Dört Mevsim Tarot'tan tekrar merhabalar. İlişki açılımlarımıza devam ediyoruz. Bu hafta bakalım yayları ve yükselen yayları neler bekliyormuş. Hemen şöyle kartları sizler için seçmiş olalım. Bu hafta yeni bir aşk geliyor mu? İlişkimiz daha da ciddileşiyor mu? Evliliği olanlarda var mı bir sıkıntı? Hemen bakıyoruz. Niye bu hafta böyle bencilleşmişiz biz? Biraz daha böyle sanki karşımızdaki insandan daha çok çıkar menfaatimiz nedir diye düşünmeye başladığımız bir dönem. Biraz silkelenme zamanıdır. Bu kadar karşımızdaki insanlara haksızlık etmeyelim. Aşkı istiyorsak karşımızdaki insan bizi hayatına dahil ettiyse o da mutlu olmak istiyor, siz de mutlu olmak istiyorsunuz. Ama bu hafta biraz entrika çevirdiğimiz bir dönem gibi görünüyor. Lütfen burada biraz daha sağlıklı kararlar verelim. Biraz da empati kurmamız gereken bir dönemdeyiz. Biraz sanki ilişkileri olanlar için ayrılık süreci olabilir. Daha böyle sıkıntılı bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Bir karar vermeye çalışıyor olabilirsiniz. Özellikle evli olanlar için biraz daha böyle riskli, daha arkadan sanki işlerin çevrilebileceği, dikkatli olacağımız bir dönemdeyiz. Ama şunu söyleyebilirim sizlere. Artık biraz çevremizdeki insanların desteğiyle bak ne yapıyorsun sen, artık bu ilişkiyi toparlamalısın diyen böyle en azından bizlere bu ilişkiye gerçekten hani mutlu olmanızı görmek isteyen insanlar olacak. Onların desteğiyle beraber ayağa kalkacağınızı düşünüyorum. Silkelenme zamanı diyerek başladık ve yine silkelenme zamanı diyerek bitirmiş olalım. Artık toparlanalım lütfen. Bu ilişki dediğim gibi empati kurduğumuzda, sen dilini en iyi şekilde anladığımızda, bunu gösterdiğimizde aynı duygusallıkla karşımızdaki insandan da o cevabı almış olacağız. Yeni aşk bekleyenler için yeni bir aşk kapıda ve artık bu hayatımızın gerçekten belki de bir mucizesi olacak bizlere. Biz şimdiye kadar aşkı bulamadık, belki çok fazla acı çektik ama artık yeni bir aşkla beraber silkelenme, artık yavaş yavaş taşların yerine oturma zamanı, çünkü aradığımız aşk geliyor artık. Umarım her şey çok çok daha güzel olur, istediğiniz gibi olur ve artık mutlu olma zamanı diyebileceğiniz bir döneme gelmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.